Ee, bu yılda iki bin yirmi beş yılının yayla sezonunu kapattık. Artık e, kışlaklarımıza geri döndük. üç ay dört aylık bir serüvenimiz var. İçeride bakacağız artık koyunlarımıza. Bu yılki ilk ürünlerimiz başladı. Bakalım inşallah sağlıkla doğup biterse, yani zaten biz peynir, Erzincan'ın tulum peyniri üreticileriyiz aynı zamanda ama yani peynirimiz kuzuların da yarısı e, bizim masraflarımıza gidiyor. Nedir? İlaç masrafları, çoban masrafı, saman, arpa masrafı. Yani ya bize kalacak birkaç tane kuzu varsa o da sağlıkla kalırsa kasaba götürüp en son kestirebilirsek ailemizin geçimini sağlıyoruz. Yani bizim mutluluğumuz budur. Biz bu işi severek yapıyoruz çünkü biz doğduk, bu işin içinde doğduk, bu işin içinde büyüdük. Baba mesleğimizdir. Devam ettik, devam da ederiz ama devam etmemiz için de devletimizin gerçek anlamda gerçek üreticiye sahip çıkması lazım. Biz gerçek üreticiyiz. Bu sezonun inşallah bütün üreticilerimiz hayır, üreticilerimiz için hayırlı olsun. Bol bereketli bir yıl geçirmelerini diliyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir, önce sen öğren. Kolay kullanım, sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.